Ya uygun fiyatlı bir site vardı, oradan söylüyordum ama kapanmış. Şimdi nasıl taşıyacağız ya arabada zangır zungur bunları?
Ay vır vır etme ya. İşte ne güzel gideceksin, bakacaksın, dokunacaksın, alacaksın. Şimdi internetten alacak olsan kırıldı mırıldı, iade istemeyiz falan. Aa, onunla mı uğraşacağız?
Abla Allah'ın adını verdim, sustur şunu ya. Yemin ediyorum bak beynimin etini yedi ya. Ring ding ding dong ding dong ding dong ding dong dong.
<laughs> Dur be.
<laughs>
El alem hakkımda ne yazıyor onu okuyorum.
Ne oldu? Ne oldu?
<laughs> Kadın da yazmış.
Ne yazmış ya?
Tarık'ınki.
Ha.
Valla dur bakayım ne yazıyor? Yolsuzluk yapmış. Ondan sonra yapmışım yani.
Ha?
Ondan sonra ne o hak yemişim falan. Araba yakmış. <laughs> Araba yakmışım, ben ne zavallı kadınmışım.
Ya
<laughs> Ay.
ben bu kadını parçalarım abla. Bak sana yemin ediyorum ben bu kadını parçalarım.
<laughs> Saçmalama.
Nereden gidiliyordu bu kadının evine? Ha?
Aa, saçmalama, delirme.
Dur, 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 dur. Öyle klavyenin başında konuşmak kolay. Gelsin yüzüme söylesin yiyorsa.
<laughs>
Maçası yiyorsa gelsin suratıma söylesin.
Delirme, delirme. Yürü, yürü.
Hayır, hayır.
Yolumuza gidelim hadi.
Gidiyoruz.
<laughs> Ümit.
Gidiyor. Bir bak kapıdan bakarız.
Ay saçmalama Ümit.
Heh, Selime hoş geldin canım.
Hoş buldum.
Ver canım.
Sizin de başınız sağ olsun bu arada. Burcu Hanım rahmetli olmuş.
Sağ ol. Gencecik kadın. Kadar. Geç canım geç. Gel sen otur şöyle. Ne yedireceksin, ne giydireceksin hepsini yazıyorum sana. Mesaj olarak atıyorum. Eğer unutursam mesajlarına bakarsın. Sabahları vitamini var burada. Güzelce kahvaltısını ettirirsin, sonra vitaminini içirirsin. Tamam. Öykü! Gel kızım. Selim ablanla tanış. Merhaba de.
Merhaba Öykü.
Anne ne olur ben de seninle geleyim.
Aa Öykü işim var diyorum ama. Uzatma artık. Bir iki çamaşır var yıkarsın değil mi? Ortalığı da güzelce topla, ben sana gündelik parası veririm olur mu?
Olur o zaman.
Hı, tamam.
Anne ben de geleyim seninle.
Öykü yeter ama. Şımardın sen artık. İşim var diyorum sana, bir de orada seninle mi uğraşacağım?
Ama ikimiz çok eğleneceğiz Öykü. Parka gideceğiz, salıncaklara bineceğiz.
Bir şey olursa beni haberdar et. Çok geç kaldım zaten, daha hazırlanamadım. Hadi otur Selim ablanla.
Ümit niye geldik buraya? Hadi Allah aşkına gidelim şuradan.
Abla bir dur ya.
Çıkacak kadın şimdi, rezil olacağız.
Abla bir dur.
Hadi ya.
Tamam çıksın zaten. Dur. Dur.
Aa vallahi çıkıyor.
Bir dur abla ya. Aa, dur dur. Ha, dedim sana bak.
Çıktı.
Al, al buyur, al buyur.
Ümit hadi hadi Ümit. Ümit.
Abla bir dur ya, bir dur. Allah aşkına bir dur ya.
Anne ben de seninle geleceğim.
Aa. Kirli de 2 tane kazağım var. Onları makineye atma, elde yıka.
Tamam Yeşim Hanım.
Bir de asma havluya ser, tamam mı?
Aa bak, aa. Bak Minto'nun elinde valiz var. Nereye gidiyor acaba?
Ne bileyim nereye giderse gitsin bize ne.
Aa bir şey söyleyeceğim. Yoksa eniştemi mi terk ediyor? Ha?
Bize ne Allah aşkına aa.
Ay hadi inşallah.
Ne inşallah bize ne Tarık'tan.
Hadi inşallah. Kaysın ortalık. Ay canım benim ya. Ne tatlı çocuk değil mi? Benim Deniz'ime benziyor tıpkı.
Anne ben de seninle geleceğim.
Aa Öykü yeter. Çarpacağım ağzına bir tane vız vız vız. Yeter artık ya.
Aa niye? Bu kadın böyle bağırır mıydı çocuğuna ya?
Ya çok üzüldü çocuk abla, görüyor musun ya?
Aa sakın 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 sakın.
Şimdi bir dur konuş.
Şş, bana bak rezil oluruz. Başımızı belaya sokacaksın. Görecek şimdi.
Aşk olsun ama Öykü. Benimle kalmak istemiyor musun sen?
Tamam. Tamam anneciğim tamam. Tamam bağırmadım sana. Tamam. Ama gelemezsin benimle kızım lütfen. Hadi.
Biz Öykü'yle çok eğleneceğiz. Değil mi Öykü?
Hadi ben de sizinle geleyim. Taksiye binerim oradan.
Abla bir durur musun ya?
Ne işin var burada çocuk parkına arabayla giriyorsun?
Bir dur. Abla bir dur, kolumu tutma ya. Araba kullanıyorum ya.
Girme artık tamam.
Tamam.
Girme girme.
Bir dur, bir dur, bir durur musun?
Allah aşkına.
Abla bir dur ya. Bir dur.
Gerçekten delirtirsin insanı ya Ümit.
Dur, dur, dur. Görüyor musun? Bak, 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 bak. Şu bakıcıyı görüyor musun? Çocuğun suratına bakmıyor.
Görüyorum az sonra o da bizi görecek.
Abla bir dur, Allah aşkına bir dur ya.
Geldik şuraya sapık gibi.
O kadar da değil yani.
Allah aşkına Sezer seni aramadı mı? Konsolosla konuşmuş. Karının kaydına ulaşmışlar. Yakında yavruna kavuşacaksın işte.
Abla yapma ya. Ya biliyorum. Ya beni teselli etmeye çalışıyorsun. Sağ ol, var ol ama daha yolumuz uzun. Mahkeme lehime karar verecek de, karar İsveç makamlarına gidecek de bir sürü iş.
O işler böyle. Hani sen çocuğunu aramaya gidecektin. Ne oldu?
Ya şu bakıcıyı görüyor musun ya? Dönmüş sırtını orada. Çocuk düşüp kafasını yarsa haberi olmayacak.
Tamam abartma tamam.
Aa, ay.
Artık inanmıyorum ya.
Sakın gitme, gitme, gitme. Ümit, hayır Ümit, Ümit, Allah, Ümit gitme sakın git.
Abla bir dur, bir dur Allah aşkına. Ya o kadar da değil abla ya.
O.
Bir ya, bir dur.
Ah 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 ne yapıyorsun? Ümit! Git.
Öykü, amcacığım.
Ümit amca.
Canım benim, canım. Canın yandı mı çok? Kıyamam ben sana ya. Aç bakayım ellerini. Bakayım. Canım benim ya. Çok kirlenmiş bunlar. Gel biz ellerini silelim arabada senin. Gel bir tane. Gel amcacığım. Hadi gel. Gel. Abla aç kapıyı, aç kapıyı, aç, aç.
Ay Öykücüğüm.
Hakime teyze.
Canım bir tane. Ne oldu, düştün mü?
Abla şuradan ıslak mendil versene, ellerini sileyim.
Sil. Silelim şimdi. Sen eve gidince bunu yıkarsın sabunlu suyla, tamam bir tane.
Annesi Antalya'ya gitmiş de birkaç gün orada kalacakmış. Bu bakıcısını da hiç sevmemiş ayrıca.
Sevmedim.
Neden? Hı?
Bağırıyor bana.
Bağırıyor mu? Allah Allah. Annem bu kadını tanımadan mı işe aldı?
Annem gelene kadar sizde kalabilir miyim lütfen?
Hı. Kalabilirsin tabii, kalabilirsin. İstiyorsan tabii kalabilirsin.
Tamam, tamam o zaman. He?
Evet.
<laughs> Gel bakalım o zaman sen böyle.
Hadi
Ben öyle. Buyurunuz efendim, buyurunuz.
bakalım.
Gel bir tane.
Heh, bağlasın şimdi Ümit abin seni.
Ha. Ha. Haydi.
Heh, evet.
Haydi bakalım.
Haydi bakalım.
Haydi gidiyoruz.
Hı. Oldu. Oldu Ümit.
Neslihan'a da mesaj atmışsın ama.
Yok be kızım ya. İlk o bana mesaj attı. Ben sadece dönüş yaptım.
Peki.
Selim'e ben gidiyorum. Benim için annesi arar.
Tamam sen git.
Görüşürüz. Gel ablacığım.
Akşam gel ama.
Nasıl geleyim ya? Çocuk bakıyorum ya. Annesi Antalya'ya gitti.
Çocuk uyuduktan sonra gel. Ne olacak ki?
Olur aslında. Tamam.
Sabaha kadar kalacağım.
Söz veremem.
Selim'e senin kız yok ortalıkta.
Nasıl yok?
Yok vallahi.
Nasıl ya? Öykü!
Öykü.
Öykü!
Öykü.